Cyber sakin. Hayır tamam. Hey hey hey.
Kadarlı kurduş kayacağım sana küçük kakara baba tane vakara.
Tamam. Tamam sakin. Herkes sakin olsun.
Arkadaşlar.
Ben bir söz hakkı alabilir miyim?
Kuzi Bey hiç konuşmadı.
duydum.
Kuzi Bey hiç konuşmadı.
MC Cahil.
Kuzi Bey sizin takma adınız nedir bu arada?
MC Cahil.
MC Cahil. Şimdi ne oldu? Ayı Yüce Ayı. Bir şey mi oldu Ayı Cahil?
<laughs>
Nereye gidiyorsunuz?
Yüce Ayı.
Şimdi bu paket bu Los Mos mevzuları davalarından benim haberim var. Bu LAN Games'ler paket los olunca LAN Games'e aktarılıyor. Ama bu VLAN'ın çözülmesi lazım. Şimdi bizim zaten ana konumuz bu VLAN.
Siz kablosuz.
Bir dakika
WLAN yani VLAN tamam mı? Bu
ana konumuz VLAN mı hocam bizim? Oo.
Ya bu los.
Bir dakika o zaman bir dakika.
Kaç ket los?
Değişir.
Efendim?
Şimdi
Efsane Milan kadrosunu sayabilir misin?
Bu arada bu konuşan kimdi?
Ben Cab Cahil. Ben Cab Cahil.
Doğru söyledi. Madem bu kadar VLAN'a falan takıldınız.
Evet.
Sarı kablo.
Efsane Milan kadrosunu sayabilir misiniz?
Yapımları başlanmış.
Ya ben sarı kablodan bahsediyorum. Milan ne alaka babam? Modemimizdeki sarı kablo lan.
Milan Siz yanlış anladınız.
Lan
Bir dakika, bu konuyla ilgili.
Arkadaşlar ben 8'e kadar sayabiliyorum Milan kadrosunu.
Ali Bey o konu yanlış anlaşıldı. Milan kadrosuyla yani, Vilan diyormuş. Vilan.
Shevchenko, Kaka, Seedorf var bende. Pirlo var. Cafu var, Nesta var.
Gattuso'yu ekle, Gattuso'yu ekle.
Var,
Dida.
Maldini.
Nesta.
Dida baba,
Maldini.
Bir dakika baştan.
Sayın Cüce Cahil, Sayın Cüce Cahil, Sayın Cüce Cahil. Gözler kalbin aynasıdır. Bak sizin gözlükleriniz de kalbinizin aynası. Gözlüklerinizden gözükülüyor. Yüce Cahil.
Kaleden alabilir miyiz? Kaleden.
Dida hocam.
Dida.
Tamam.
Doğru.
Ön dörtlü Nesta, Maldini.
Kakaleyda.
Kakaleyda.
Şimdi efendim sarı bir tane kablo var. Ben bunun bir tanesini
görmüyor sarıyı.
Rengi sarı. Sen o bir ucunu modeme, bir ucunu kasanın
Ama bu şekilde gerçekten ben
özür diliyorum.
Ya şimdi
kasanın götüne takıyorum.
Tabii
bu lan oluyor. Ben ne bileyim hangisi bir tane kablo takayım yani. Hani sarı bir
Senin ket kaç, ket kaç? Senin ket kaç?
<laughs> Bir tane kedisi var Kuzi'nin.
Benimkisi dog.
Dog mu?
Kötüydü.
Ket
Dog. Cat dog var yani İngilizce. Amerika. Ben Sayın Kör Cahil. Ben mesela diyeyim ki benimkisi cat 31 ne değişeceksin açınızdan? Biz burada lan konuşuyoruz, VLAN konuşuyoruz yani. Size ne ben cat şeyimden? Siz ben IP'yi mi ele geçirmeye çalışacaksınız? Kör Cahil.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki de.
İnternetimiz yoksa bu single player oyunları nereden indireceğiz?
Şimdi tabii ki onlar da birçok
CD-ROM var.
Sende CD-ROM mu var lan bir dakika MC Lil Cahil.
MC Cahil.
MC Cahil, sende CD-ROM var mı bilgisayarda?
Evet efendim, biz eskilerden gelmeyiz yani.
DVD'ye geçmedin mi? O yeni de.
Oğlum Battle for